Resim kulübünün bana pek uygun olduğunu sanmıyorum.
Senin daha macera dolu, daha heyecan dolu bir kulübe ihtiyacın var. Karşınızda geleceğin astronotları kulübü.
Astronot mu dedin? Astronot. Astronot. Houston, Astronot Blossom iniş yaptı, tamam.
Yaşasın! Tebrikler Astronot Blossom. Sen başka bir gezegene ayak basan ilk insan oldun. Hamam.
Aa, sanırım tamam demen gerekiyordu. Tamam.
Tamam mı? Hamam.
Hayır, hamam değil. Tamam. Tamam.
İyi peki. Anlaşıldı. Tamam. Hamam.
Tamam, gezegeni keşfe çıkalım. Hazır mısın R2B2?
Naber, naber, naber?
Aa, vay canına, bu gezegenin yüzeyinde bulunan taş örnekleri olağanüstü.
Bence de. Sana fırlattığımda boşluğa bile düşmüyor. Teste devam edeceğim.
R2B2, senin şu anda...
Gezegenimize ayak basmaya cüret eden de kim?
Merhaba, benim Astronot Blossom, dünyanın temsilcisi.
Sessiz ol. Uzun ışık yılları boyunca siz dünyaları takip ettik. Senden tek bir şey öğrenmek istiyorum.
Söylesene, saçın nasıl bu kadar parlak?
<laughs>
Eğer saçına bir puan vermem gerekseydi muhtemelen 10 puan verirdim. O halde galaksiler arası dostluğumuzun şerefine, hatta gelecektekilerin de şerefine, barış sodasından içelim.
Barış sodası.
Harika. Ay, au, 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 au. Bi, bu, ba, ba, bi.
Barış sodası içiyoruz.
Bunu bir bardak altlığıyla taşlandırmak isterim.
Bizim gezegenimizde bardak altlığı kullanmak kavga sebebidir.
Özür dilerim.
Özür dilemek daha da büyük bir kavga sebebidir. Dünyayı yok eden robotu gönderin.
Ha? Aa, şimdi ne yapacağız?
Ben hallederim.
Hayır! Bence bu da çok kötü bir fikirdi.
Henüz denemedin bile. Nasıl bir sorun çıkabilir?
Her şeyde sorun çıktı.